Vay vay vay, patron çıldırmış.
Berk sakın bak, gerçekten hiç havamda değilim.
Tamam şampiyon, sakin ol. Sen nasıl diyorsan öyle olsun. Yapabileceğim bir şey varsa biliyorsun.
Efendim? Ha, buyurun benim. Yok, dinliyorum. Peki bunlar ilk test sonuçları için geçerli değil mi? Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de. Nakil için. Neva'nın sonuçları olumluymuş.
Of, hadi bakalım.
Ama dur, dur heyecan yapma. Ya bunlar ilk sonuçlar. Yani devam ediyor ama bir umut var.
Umut her zaman var kardeşim.
Berk şu Neva'yı bir çağırır mısın sen zahmet?
Ben de... İçecek bir şey ister misin?
Yok sağ ol.
Hadi gençler, hadi çabuk, hadi hadi. Siparişler gecikmeyecek.
Neva.
Yakarım bak.
Şef, kolay gelsin. Neva'yı Alp Bey çağırıyor 2 dakika.
İyi, tamam. Hadi git. Çabuk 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 çabuk.
Tamam şef.
Kolay gelsin.
Hadi sallanmayın, hadi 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 hadi.
Beni çağırmışsınız.
Evet. Ya oturabilirsin istersen.
Yok böyle iyi.
Hastaneden aradılar. Sonuçların olumlu çıkmış.
Gerçekten mi?
Evet. Yalnız şimdi şöyle. Neva, durum ciddileşmeden senin bu konuda emin olup olmadığını bilmem lazım.
Ben eminim Alp Bey. Size daha önce de söyledim. Buna hazırım. Hem hazır olmasam da mecburum. Anlıyor musunuz? O yüzden benden şüphe etmenize gerek yok. Nedir bu?
Sözleşme. Sen de benim aramda olacak bir sözleşme. Gizlilik sözleşmesi. Ha, endişelenecek bir şey yok ya. Yani sonuçta sen de benim aramda kalacağı için her şey. Sözleşmeyi kafana takmana gerek yok. Ha, bu işi para karşılığı yaptığını bir kişiye bile söylersen.
Alp Bey, size daha önce de söyledim. Olup biten her şey aramızda kalacak. Merak etmeyin. Sizin için imzalayayım sözleşmeyi.
Avansın hazır. 100.000 dolar konuştuğumuz gibi. Kalan miktarı da ameliyattan sonra sana ödeyeceğim. Aksi bir durum olmaması için dua etsen iyi olur. Yoksa parayı misliyle senden alırım. Haberin olsun.
Beni bunlarla korkutamazsınız Alp Bey. Umarım siz de bir gün anlarsınız diyeceğim ama yaşadıklarımın başınıza gelmesini isteyecek kadar zalim değilim. Teşekkür ederim.
Efendim baba. Çalışıyorum. Yarın için sözleşsek olur mu? Tamam. Tamam geliyorum.
Az kaldı kızım, az kaldı. Her şey yoluna girecek.
Oo Neva Hanım. Ben de çocuktan vazgeçtiğinizi düşünmeye başlamıştım.
Para meselesi halloldu.
Bak yine yalvaracak. Ne dedin sen?
Para meselesi halloldu dedim.
Afiyet olsun, hoşça kalın. İzninizle.
Afiyet olsun. Berk ben çıkıyorum.
Nereye?
Bilmiyorum, babam çağırdı. Bir onun yanına kadar gidip geleceğim.
Allah Allah. Bir sıkıntı yok değil mi?
Ha yok yok. Bir sıkıntı yok.
Tamam, benim yapacağım bir şey var mı?
Yok kardeşim, işine bak.
Bir şey lazım olursa haber ver.
Ha tamam.
Para meselesi halloldu dedim. Kızımı bana geri ver.
Sen nereden buldun o kadar parayı? Hı? Bana bak. Böyle bir dalavere falan çeviriyorsan kızı unut, ben sana söyleyeyim.
Yemin ederim öyle bir şey yok. Hakkı arabanı teslim etti mi sana? Artık güven bana ne olur. Hem kızım elinde. Niye yapayım ki öyle bir şey? Parayı sana geri getireceğim. Kızım bana geri getir. Tamam, yemin ederim öyle bir durum yok.
Tamam. Tek başına gel. Ben sana adresi atacağım. Getir parayı al veledi.
Tamam, tamam geleceğim.
Hadi gençler, hadi çabuk çabuk çabuk. Bunu kim bıraktı buraya? O karidesleri çıkar. O oradan olmasın. Dağılıyor sonra berbat bir tadı oluyor. Alo, kime diyorum evladım?
Tamam şef.
Hadi sen de onları çevir, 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 çevir çabuk hadi. Nerede sipariş? Nerede sipariş? Çabuk, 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 çabuk getir.
Neva?
Hadi çabuk.
Acaba Alp Bey hangi maharetini gördü de yanına çağırdı diye merak ediyorduk biz de.
Alp Bey'in annesi için özel yemeklerin hazırlanması gerekiyormuş. Benden de diyet yemeklerini yapmamı istediler.
İyi. Güzel. Buradaki işini aksatma. Ne yaparsan yap. Hadi, hadi gençler, hadi, hadi kaynattınız yine, hadi.